Instagram hesabımızda zaten görseller mevcut. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdilik dediğim gibi çekiliş sonucunu açıklayacağız. İlerlediği için bir gecikme olduğu için sonradan katılanlar da tabii ki hak kazanmış olacaklar. Güzel bir katılım olmuş. Biliyorsunuz bizim çok farklı çeşitte ucu olan şarj kablomuz var. Daha önceki canlı yayınlarda zaten bunun özelliklerini açıklamıştık. Bunlardan hediye edeceğiz. Çok önemli bir nokta var. Bunların kazananlar olursa, eğer ki şu anda yayında olurlarsa kazananların kargo ücretleri karşı ödemeli olacak. Bilginiz olsun şimdiden. Zaten görselde de bu yer alıyor. Oradan da belki görmüşsünüzdür. Tekrardan açıklama yapmış olalım size. Kargo ücretleri karşı ödemeli olacak. Bilginiz olsun. Zaten tüm çekilişlerde soranlar oluyor kargo ücreti diye. Daha öncekilerde yoktu ama bunda adet fazla olduğu için kargo ödeme karşı ödemeli olacak. Bilginiz olsun. Evet. Şimdi eğer ki öncelikle sorularınız varsa sorularınızı yanıtlayalım. Daha sonrasında çekilişe geçelim. Hiç sizi bekletmeyelim. Sorularımız varsa yanıtlayabilirim. Başlayalım sorulardan. Sorulara bakarken ben genel birkaç bilgiden bahsedeyim. Zaten her zaman bahsediyoruz, biliyorsunuz ki teknik servisimiz tek noktada İstanbul Bahçelievler'de Delta Teknik Servis ilgileniyor ürünlerle alakalı. Bütün ürünlerimizin 2 yıl garanti süresi var. Fatura tarihinizden itibaren garanti süresi başlıyor ve 2 yıl boyunca devam ediyor. Ürününüzle alakalı herhangi bir sorun yaşıyorsanız teknik servisimize direkt iletişime geçebilirsiniz ya da bizimle WhatsApp destek hattımızdan ya da iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Onlar da zaten alt kısımda geçer. Ben teknik servisimizin tekrardan numarasını ileteyim. 0850 532 05 00 teknik servisimizin numarası, direkt onlara da ulaşabilirsiniz. Ama ürün kullanımıyla alakalı, özellikleriyle alakalı, almadan önce bilgi almak isterseniz vesaire gibi durumlarda bizlere ulaşırsanız zaten yetkililerimiz size detaylı bilgi verecektir. Onun haricinde yine ürün kullanımlarıyla alakalı bu nasıldı, bunu nereye takacaktım, nasıl olacaktı vesaire gibi sorularınız varsa WhatsApp destek hattımızdan yazarak, görüntü veya video göndererek yetkililerimize ulaştırıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Onların haricinde ürünlerin özellikleriyle alakalı, kullanımlarıyla alakalı bilgi almak isterseniz, aklınıza takılan sorular varsa bizlere yazarsanız şimdi sizinle beraber cevaplayalım. Biliyorsunuz ki herhangi bir mağazamız, showroom'umuz yok. Ürünleri gelip canlı olarak göremiyorsunuz maalesef ki. Satışlarımızın hepsi platformlarda mevcut. Bu platformlar neler? Bildiğiniz üzere Trendyol, Hepsi Burada, N11, Çiçek Sepeti, Amazon, Turkcell Pasaj, Vodafone, yeni açılan platform Idefix gibi birçok zaten platformda, hatta hemen hemen hepsinde varız. Bütün ürünlerimizi buradan görebilirsiniz, satın alabilirsiniz diyoruz. Buradaki bu arada çok sorulan sorulardan bir tanesi şimdi aklıma geldiği için söylüyorum. Taksitlendirme seçenekleri bizimle alakalı durum değil. Panellerle görüşebilirsiniz. Yani Trendyol'dan eğer alıyorsanız Trendyol paneliyle ya da Trendyol canlı destekle görüşebilirsiniz. Değişebiliyor. Durum bizimle alakalı değil. Sadece orada siz aldığınızda bizim sistemimize yansıyor ve biz ürünü gönderiyoruz. Olsun. Evet. Ürünle alakalı sorular var mı? Instagram'dan yazan bir izleyici var. Sürekli yazıyor. Nedir konu? Ben onu öğrenebilir miyim? Canlı yayında açıklayalım. Sürekli yazmasına gerek yok. Müşteri hizmetlerimiz numaramızdan ve WhatsApp destek hattımızdan ulaşırsanız zaten yardımcı olur konunuz neyse. Canlı yayında bu şekilde yazmanıza gerek yok. Ürünlerimizin arkasındayız. Her şekilde de yardımcı oluyoruz zaten. Merak etmeyin. Sorununuz çözülür ama sorun ne bilmiyorum bu arada. Sorunun ne olduğunu da yazarsanız yardımcı olmaya çalışalım. Çekiliş birazdan. Sorular yoksa direkt çekilişe geçebiliriz. Evet. Lütfen. Ürünüm servise gitti, yapılmadı, para isteniyor diyorsunuz. Şöyle açıklayayım hemen. Ürününüzün durumuyla alakalı bir bilgi bilmiyorum. Tamamen bilmediğim üzerine ilerliyoruz. Şöyle ki garanti süresi 2 yıl boyunca devam ediyor. Zaten bu her yerde yazıyor. Yasal olan da bu zaten. Ama onun haricinde kullanıcı hatalı ürünlerde maalesef ki ücretli şekilde yardımcı olunuyor ki bu Her markada, her yerde aynı şekilde ilerleniyor. Bizde farklı olan bir durum değil. Kanunen de böyle. Zaten açıp bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Ama tekrar ediyorum, ürününüzün durumuyla alakalı konuyu bilmiyorum. Eğer ki kullanıcı hatalı bir durum varsa ücretlendirme yapılır. Dediğim gibi iletişim hatlarımızdan, WhatsApp destek hattından bizlere ulaşırsanız biz yardımcı olmaya çalışalım konuyla alakalı sizlere. Yani yardımcı olmama gibi bir durum yok maalesef ki, çünkü çok fazla iletişim hattımız var. İletişim hatlarımızın haricinde sosyal medya hesaplarımız var. Instagram, YouTube, Twitter, TikTok, bütün bu platformlardan zaten bize ulaşabiliyorsunuz. Onları da geçtim. Zaten canlı yayınımız gördüğünüz gibi canlı yayından da yazdığınızda görüyoruz ama canlı yayında maalesef ki ürününüzün sorununuzu çözemeyiz. Dediğim gibi iletişim hatlarından ulaşırsanız yardımcı oluruz. Evet. Bence de geçelim. Evet. Şu an geldi mi? Ben... Tamam, yükleme yapıyorum. Bir ekranı kapatalım. Hata verdi çünkü tekrardan yükleme. Kapalı şu an. Yükleme yapıyorum şimdi. En son katılanlar varsa onlar da dediğim gibi çekiliş ayarlanmış olurlar. Çekilişin şartları vardı biliyorsunuz. Gönderiyi beğenmek, yorum olarak 3 etiketlemeniz, Instagram hesabımızı ve YouTube hesabımızı takipte kalmanız gerekiyordu. Toplamda 50 kişi kazanmış olacak. Kargo ücreti karşı ödemeli olacak, bilginiz olsun. 50 kazanan 5 yedek seçeceğiz. Bilginiz olsun bu arada. Çok kısa. Daha sonra yapalım.
Saatim yasomi değil maalesef ki. Ama neden olmasın? <laughs> Bir bilgimiz var mı o konuyla alakalı? Bir bilgimiz yok maalesef.
Bu konuyla ilgili bilgimiz yok. Kargo tamamen kargo
Evet.
bağlı ama
Aynen.
sanmıyorum 35-40
Yani ürün bu. Çok küçük desili, küçük top.
net bir rakam yine vermeyelim.
Evet, yani net bir rakam bilmiyoruz ama ortalama yani 40-45 lira yani gibi bir tahmini bir ödeme olur.
Evet. O civarda.
Olsun. Başlayalım. Ödeme olsun. Ekranı yapıp beraber izleyeceğiz. Evet, şu an yükleniyor. Evet, açabiliriz ekranı. Yükleme yapıldı. Saniyeyi 60 saniye olarak yapıyoruz. 60 saniye olarak yaptık. 1 dakika bu saniye içerisinde çekiliş olmuş olacak. Açık şu anda değil mi? Ekran. Tamam, bence başlatalım. Hazır mıyız? Hazırızdır herhalde. Çekilişi başlattım. Evet. 1 dakika başladı. 54 saniye şu anda. Daha sonrasında 50 kişi belirlenmiş olacak. Yok, tekrar hızlı diye tahmin ediyorum, inşallah öyledir. <laughs> Yoksa herhalde bir 2-3 saat bekleriz. Bekliyoruz. 1300 katılım. Tabii ki bütün şartları sağlamanız gerekiyor. Bir şart bile sağlanmadıysa iptal oluyor.
1. Evet. Başladık. Yoncoz 50, Ayça D 60, Özge 600, Tuğba Beyza Fatih, Dan 0, Erciyes'i kullanıcı hesaplarını okuyorum bu arada. Ankaralı Suat 06, Ankaralı, pardon, Ankara Ankara. Ediz, okuyamıyorum devamını. Neşe 45, Sema, Meryem Ergül Ata, Özgürlük 30, Melay 45, Fatma Aktep, Fatma'nın Mutfağı 35. Bu arada göremiyorsanız zaten bu liste açıklanacak. Instagram hesabımızdaki gönderici yerinde zaten bu liste açıklanacak. Oradan kendinizi bulabilirsiniz. Devam ediyorum. 40 Gonviller <laughs> çok Aslan 90, Fatma Gül 80, Altın Nur, Al, Elif Busem, Elif Hanım bizden daha önce de galiba çekilişte kazanmıştı değil mi? Oo. <laughs> Adres Havva Efe Ayaz Güzel Dercan'dır. <laughs> Erva 17, Bünyanlı Yıldız, Zarif Kele, Aden'in babası. Ay, Aden'in babası demişken bu arada babam eğer ki yayını izliyorsa babamın bugün doğum günü. <laughs> İyi ki doğdun baba. Seni çok seviyorum. <laughs> Özel karikatür, Elif Su, Nur, Bal Kaymak, <clears throat> Eldin, Nar Çiçeği, Beyaz Orkide, İstanbul, Yaks, Sayhan ve en son artık son bu arada son okuduklarım yedekler. Olsun.
Ha, pardon. Şöyle göstereyim. Bunlar yedekler. Tülin İstanbullu, Emir, Kıyak Sayime, Funda ve Efsane Bolu. Bu kullanıcı hesaplı katılanlarımız, yedekler. Kazananların listesi Instagram hesabımızda açıklanmış olacak. Bilginiz olsun. Buradan kendinizi takip edebilirsiniz eğer ki varsanız. Dediğimiz gibi bütün şartlar kontrol edilecek. Daha sonrasında bakılacak. Bilginiz olsun. Çekilişimizde sonuna geldik. Ramazan ayında herkese bol bereketli olsun inşallah. Çekilişlerimizin durdurağı yok biliyorsunuz. Bu üçüncü çekilişte yine devam edeceğiz. Ramazan ayı bizim için birazcık yorucu geçiyor sadece. Yayınlarımızı biraz azalttık. Bilginiz olsun. Zamanlarını ve saatlerini Instagram'daki gönderilerimizden takip edebilirsiniz. Son olarak sorumuz varsa eğer ki yanıtlayalım, yoksa edebiliriz. Bakalım hemen. Evet, kargo ücreti dediğimiz gibi net bir bilgimiz yok. Karşı ödemeli olacak ama ortalama 40-45, 50 o civarda bir şey olur. Çok fazla bir yüksek meblağ olacağını düşünmüyoruz ama tahmini söylüyoruz dediğim gibi bunu. Yine net değil. Olsun. Okeyiz o zaman. Çekilişe katıldığınız için teşekkür ederiz. Kazananları tebrik ediyoruz. Kazanmayanlar lütfen üzülmesin. Çekilişlerimiz devam ediyor. Lütfen sosyal medya hesaplarımızda Instagram, TikTok, YouTube takipte kalınız. Twitter'da aynı şekilde. <clears throat> Söylemediğim bir şey kalmadı galiba. Teşekkür ederiz katılımlarınız için, bizi izlediğiniz için. Ürünlerimizin tanıtım videoları YouTube hesabımızda var biliyorsunuz. İzlemeye devam ediyoruz. Yeni ürünlerimiz geldi. Lütfen ondan da bahsedeyim bu arada. Yeni ürünlerimiz geldi. Çok güzel ürünler sitemizde mevcuttu zaten. Daha öncesinde eklemiştik. Satışa açıldı. Aklıma gelenleri sayıyorum. Katlanabilir bisiklet, ayak bisikleti, masaj yatağı, kürek çekme spor aleti, büyük koşu bandı. Söylemediğim bir şey ekstra gelen sanırım yok. Bunlar geldi. Genellikle spor aletleri üzerine. Lütfen lütfen sitemizden bunları kontrol edin. Yeni gelecek çok çok güzel ürünler var bu arada. Siteye tekrardan gönderileri yüklenecek. Lütfen takipte kalın diyoruz. Bilginiz olsun. Teşekkür ederiz tekrardan bizi izlediğiniz için. Biliyorsunuz ki her zaman bizimle kalmanızı isteriz. Çünkü yasomi always with you. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar, iyi iftarlar. Hoşça